Gizem.
Gizem, sen neler söyleyeceksin?
Yani bana tuzsuz gelmedi açıkçası. Yani sadece soğanım yok. İçinde soğan aradım, soğan bulamadım.
Ben vereyim.
Sadece kapak kısmını, yani şunu da yiyebilmek isterdim, hamurunu. Anlatabiliyor muyum? Yani sadece dekoratif bir ürün olarak kalmış.
Evet.
Çünkü çok pişmiş. Biraz fazla piştiği için bunu yiyemiyorum mesela şu anda. Ama et bende daha sulu olduğu için iç harcı ben de ayırabiliyorum. Lime lime ayırabiliyorum. Etinizi ben beğendim. Pişme derecesini beğendim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Peki Nedim Bey?
Bu et mangallık. Antrikot. Bu evet güveçte olmamış.
Nasıl?
Ben bir de ikinci benim bu tabii çok büyük bir şahsi tecrübem.
Benim pirzolam olmamış. Başka türlü olmuş.
Ama olmamış. Hakikaten olmamış.
Olmamıştı.
Evet olmamış.
Diyelim ki çok pişmiş.
Yok bu olmamış.
Gizem Hanım ki az pişmiş.
Çok dengesizdi sizinki.
Mangallı.
Evet.
Yani
Hiç
Çok
Şimdi bir
dengesiz değil.
dengesizdi.
de bir şey var.
Gayet güzel.
Ben fırında yapılan yiyeceklerin içine hiçbir zaman domates koymuyorum. Soğuması çok uzun süre ve dudağı yakıyor ve dili yakıyor. Domates soğumuyor. Yani onu pişirdikten sonra çıkartıyor.
Domates yok ki içinde, biber var sadece şu anda, değil mi?
Yani veya biber ama
Var domates.
Domates de
Domates var.
var.
var mı?
Yarım domates
Var.
rende var.
rendeledim içine.
Ha, rende mi?
Evet.
O hakikaten çok geç soğuyor.
Ama bu argüman da biraz saçma oluyor.
Üfleyebilirsiniz.
Ben onu çıkartıyorum.
Aynen.
Fırında bir sürü yemeğe <laughs> domates konulur.
Evet, domates koyuyoruz.
Çıkartıyorum ben onu ama.
İzmir köfteye koymuyor musun?
Aha, sonra eğer böyle bir güveçin
Domatesi sonradan mı çıkarıyorsunuz?
Ama çıkmaz ki
içindeyse
Ama niye çıkarıyorsun sen onu şimdi?
bunun içinde.
Ama kapağını nasıl açacaksınız?
hayır hayır içine koymadan evvel tencereden çıkardım ya.
Nedim Bey, bence siz yemekten
Ben
Nedim Bey bir şey
anlamıyorsunuz.
sizin okuduğunuz okuldan da gerçekten...
soracağım.
Bizim okulda böyle kaplama bir şey yoktu
Bence.
Ama kaplama, o derse
Almanya'da da.
Kaplama mı?
mi giremediniz?
Yani kaplama dediğim şey.
Orayı mı kaçırdınız o dersi?
Hayır hayır. O değil olay. Bana çok kuru geldi et. İnanılmaz kuru geldi. Hakikaten çok.
Rendelenen domatesi nasıl çıkaracak
Nasıl çıkartır?
Abi rendeleme.
tencereden?
Dilim olarak koy.
Ama rendeleyerek kullanmayı tercih etmiş.
Dilim, böyle dilim koy.
Nasıl çıkarabilir?
Yani
Tamam, kapağını kapattığı bir ürünü nasıl
Süzecek mi?
Hayır kapatmadan evvel. Kapat.
çıkarsın diyor.
Evet, evet.
O zaman hiç koymasın. Niye koyuyor o zaman? Niye koyuyoruz?
Tat veriyor, aroma versin diye.
Niye çıkarıyoruz?
Zaten kışın bir aroması yok ki bunun domatesin.
Vallahi ben...
Hiç çok boş.
O ayrı bir konu tabii.
Hiçbir aroması yok.
ama yani pişen bir ürünü de neden yemekten çıkarırsın? O ne mantıktır, ben onu anlamıyorum.
Bak, eğer böyle bir şey kullanıyorsan ben hayatım boyu şunu savundum. Daima konserve domates alacaksın çünkü fabrikalar domatesin en ucuz zamanı en iyi zamanda alıyorlar ve domatesin içinde hiçbir şey yok tuz harici.
Peki. Evet. Sen de mi beğenmedin Nedim?
Beğenmedim, evet.
Beğenmedi.
Yani.
Peki eline sağlık diyelim.
Elinize sağlık.
Ve tatlı, mini
Aa,
Evet.
pasta geliyor. Neyliydi?
Çilekli mini pasta alayım
Çilekli.
çok
ben.
Çilekli mini pasta geliyor.
teşekkürler.
Bence Gökçe Hanım bugün çok yorulmuştu. Çünkü menüsü çok zordu. Hepsini aslında tamamlamış ama Fatma Hanım'dan da hep olumsuz yorum aldığı için, kısasa kısas yorumlar aldığı için yemeklerini savunmayı unuttu bence. Aslında sinirlenmekten yemeklerini savunamadı.
Ya Gökçe Hanım yemeklerini savunamadı yani. Kendini ifade edemedi Gökçe Hanım. Yani nedenini bilmiyorum. Herhalde mutfak yordu kendisini. Zaten zor bir menü seçmişti benim gözümde de, yani uğraştırıcı bir menüydü. Herhalde bizle konuşacak bir heyecanı kalmadı. Ya da tamamen puan oynadı ya da tamamen kabullendi artık bizi.
Evet, bir şey söyleyeceğim.
Salatanız gelmedi.
Aa!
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 Bir dakika, masa bitmedi ki.
Şok şok şok.
Salatayı getiriyorum, masa bitmedi.
Bitti, kalktı.
Sakin.
Tatlıyla mı yiyeceğim ben salatayı tatlıdan
Bitti.
Tamam, ben şimdi salatayı ayrı getirmek
önce?
Aa!
Yok.
istiyorum.
Yok bitti.
Maalesef.
Bitti.
Ay ne yaptın Gökçe?
Tatlıya geçiyoruz biz şu an.
Ya.
Daha doğrusu ne yapmadın?
Ay, oynayabilir miyim?
Niye yapmadın?
Tamam da oynayabilir misin? Ben senin için bunu yapmazdım biliyor musun?
Oynayabilir miyim mi dedi.
Çok terbiyesizlik yaptın.
Şaka yaptım.
Ben salatalarımı getirmek istiyorum ama gün daha bitmedi.
Oynamayacağım. Sonra eve gidince oynayacağım.
Ve ben daha yemekleri almadım. Salataları şimdi getireceğim.
Ama benim ana yemeğim bitti.
Ya nasıl almadınız hanımefendi?
Ben kaldırdım
Ben getireceğim
Bitti bitti.
çatalımı, ben salatayı.
şimdi.
Yok, yorumlar
Yok.
Bitti.
bittiği için.
Bitti.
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 Getireceğim ben şimdi.
Yorum
Yorumlar bitti.
Ama salataları ben şimdi getireceğim.
kapandı. Ben yorum yapamam.
Salatamı yaptım.
Getiremezsiniz hanımefendi. Getir, öyle bir dünya yok.
Bitti,
Dün
Getiremezsiniz.
bitti.
bitmedi, daha bitmedi.
Bitti. Zuhal Hanım burada söylüyor.
Hayır getiriyorum.
Bitti. Öyle bir şey yok.
Hayır getiriyorum.
Yemem ki.
Yemeyeceğiz. Salatanı yemeyeceğiz.
Yemem ki. Eksik menüden değerlendireceğim.
Yani hayır, eksik menü
Yemem.
Gün bitmedi ama
yapamazsın.
Ağzıma sürmem.
Getiremezsin.
ana yemek bitti.
Hayır.
Ana yemek bitti. Ben salatayı bari pastanın üstüne koyayım yiyeyim.
Hayır, ana yemek ben getireceğim lütfen.
Ben yemeyeceğim hanımefendi.
Ben de yemeyeceğim.
İstediğini getirebilirsin.
Ya ben çekmek istiyorum.
Ağzıma sürmeyeceğim.
Ben yapmak istemiyorum.
Ben de.
Ben devam etmek istemiyorum.
Ay hayır hayır hayır, sakin olun.
Aa ne oldu Gökçe? Bir saniye, bir saniye.
Ben devam etmeyeceğim lütfen.
Aa neden? Gel buraya gel otur.
Değil, önemli değil gerçekten.
Otur gel salatası gel gel sakin ol.
Gel sakin ol gel.
Ya niye bu kadar ki?
Fatma Hanım sakin olun, gelin gelin.
Aa gel gel.
Ya ben buna çok
Gel otur.
Sakin olun gel.
emek verdim. Hayır, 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 hayır.
Evet evet gel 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 bir otur konuşalım gel.
Gel gel gel.
Hayır ya, ben çok emek verdim.
Gökçe.
Lütfen.
Gökçe Hanım.
Gel Gökçe gel gel.
Gökçe Hanım, ben de bugün dün
Ya lütfen
Sakin ol sakin.
yemek yaptım.
tamam puan vermeyin. Küçük as verin ama ne olursunuz ben soframı tam tamamlayayım lütfen diyorum.
Bu beni ilgilendirmiyor.
Sakin olun.
Getir şeyi kolonya al biraz kolonya al, otur biraz bir saat gel gel yanıma otur.
Maalesef.
Lütfen ya.
Oturur musun? Gel 2 saniye otur lütfen.
Gel sakin ol gel.
Ya lütfen ya, ben salatamı getirmek istiyorum.
Lütfen hayatım niye bu kadar?
Yaptım ben salatamı.
Tamam,
Ben getireyim istiyorsan.
Tadına bakalım.
getirin o zaman,
Cidden
Lütfen
Getirin tadına
tadına bakalım.
getirin ne olursun.
bakalım. Tadına bakalım getirin.
Lütfen, lütfen.
Tamam, tadına bakalım, getirin,
Getirin
Tamam peki
tamam
tabii ki
getir.
tamam.
getirin.
Ama niye kendini bu kadar yıpratıyorsun?
Evet üzmeyin, yıpratmayın, bu bir yarışma
Getirdiği takdirde
Bu kadar büyük reaksiyona üzüldün anlıyorum ama.
sonuçta.
getiriyor da şimdi değerlendirecek miyiz?
Yardım edeyim acaba? Şu kaldırmaya yardım edeyim mi?
Değerlendiremiyoruz.
Şunları ben götürmeye yardım edeyim.
Eksik menü değerlendiremem.
Bana verir misin?
Nedim yardım etmek
Soralım.
Evet.
istiyor. Müsaade ediyor musun?
Hiç benim mutfakla ilgim yok. Hiç ilgim yok. Öyle bir şeyi ben zaten puan da verme.
Ben değerlendiremem.
Hiç ilgim
Ya
Yani
yok.
değerlendirmeyi almayız ama emek harcamış, en azından lezzetine bakalım.
değerlendir diyorsanız değerlendireyim ama
Ya niye derler? Sofra bitmedi ama daha. Lütfen ya.
öyle diyorlar.
Kurallara aykırı.
Sofra bit. Tamam sofra bit.
Kurallara aykırı.
Niye kurallara aykırı? Böyle bir kural var mı? Lütfen söyleyin ya.
Var. Ne yazık ki.
Var diyorlar.
Sen getir tadalım peki.
Yani bizlik
Emek vermişsin tadalım.
Tadalım, biz tadalım.
tadına bakacağım.
Tamam tadalım.
Peki.
Evet, çok büyük bir emek ama ne olur lütfen.
Ben istemiyorum. Zuhal Hanım ben
Gökçe Hanım lütfen.
Neyi istemiyorsun?
istemiyorum lütfen. Ben istemiyorum, hayır.
Ne istemiyorum?
Hayatım bir saniye bir dinler misin? Sakin ol.
Sakin olun.
Hepimiz üzülüyoruz.
Daha tatlını yiyeceğiz.
Evet.
Bir.
Daha tatlını yiyeceğiz.
Zuhal Hanım her türlü bir verecekler.
Ya aa.
Hayır, hayır, hayır.
Aa,
Aşk olsun.
Hayır.
beğendiğimi beğendiğimi söyledim yani. Niye bir vereyim göz göre göre?
Hayatım eksik menü olarak değerlendirip
Nedim Bey, sağ
Değil mi? Evet, bizim
değerlendirmeyeceğini ne biliyorsun?
olun.
elimizde. Aynen öyle.
Lütfen ya lütfen.
Buyurun Nedim Bey.
2 hafta evvel
Siz hazırlayın, getirin, biz tadına bakalım.
2 ürünü olmayan yarışmacıya 6 verdiler burada.
O kadar emek vermişsiniz.
Sen niye bu kadar
Pes
Yok lütfen
kendine erkenden
etmeyin lütfen.
üzme kendini. Üzme, üzme.
kendi kendini bıraktın, yarışmayı
Kesinlikle üzme.
Eksik
Öyle bir şey
bıraktın?
abi, eksik
olmayacak.
Eksik menüye giriyor.
olmaz.
Hayır, olmaz.
Hayır bu kadar evet emek verdin ama
Lütfen üzme kendini.
Yani
şimdi Sen bu kadar peşin hükümlü olma.
Bak lütfen üzme. Hepimiz çok üzülürüz. Bu kadar emeğin var. Boş ver, lütfen. Yardım edeyim sana. Ben yok ne demek?
Teşekkür ederim.
Çatallar nerede? Çatal götüreyim ya. Kimsenin çatalı yok. Ben bir çatal.
Ben de dün çok yemek verdim ama beşler geldi, beşler yağdı üstüme.
Hay Allah.
O ne olacak?
Şimdi bir verirsin telafi edersin. Ne diyeyim sana şimdi?
Yani istiyorsan tadarız ama.
Hayır, yemek de çok büyüktü. Salata hiç aklımıza gelmedi ki. Benim gelmedi açıkçası.
Vallahi.
Çok büyük olduğu için.
Şimdi şöyle bir şey var. Zaten mesela belli ki Fatma hatırlamış ama şimdi o da yarışmacı olduğu için hatırlatmak durumunda değil.
Hatırladınız mı?
Bu çok yani bıçak sırtı
Hatırladı söylemedi. Okey oynarken işlek atmak gibi bir şey bu.
Gerçekten mi? Ama acımasızlık.
ne atmak gibi?
Okey oynarken işlek taş atmak gibi bir şey.
Siz bana 5
Ama adil savaş
Hiç söylemedi.
verirken, siz bana 5 verirken, sizin için demiyorum.
diyorsunuz. Ben size 6 puan verdim hanımefendi.
Siz 5 verirken,
6 verdi.
Yani o kadar emeğiniz var diye ben size 6 puan verdim.
siz... Tamam.
Fatma Hanım kesinlikle farkındaydı salatanın gelmediğinin ve bilerek söylemedi. Zaten o arada yorumunda dedi ki yarışma tabii dedi, niye söyleyeyim ki dedi. Bunu da söyledi, kendiliğinden söyledi. Yani burada hiç soruya bile gerek yok. Bilerek söylemedi. Gayet açık.
Fatma Hanım bence hırsından bunu yaptı. Adil bir savaş değildi bu. Yani salatayı hatırlayıp söylememek bence doğru bir davranış değil. Hepimiz adil bir platformda yarışmalıyız. Dolayısıyla ben onun tutumunu doğru bulmuyorum.
Salatasını unuttuğunun son anda farkına vardım ve inşallah dedim hatırlamaz dedim. Ben de dedim bunu dedim benim için bir avantaj olur dedim. Ama bence diğer arkadaşlar da bunun farkındaydı. Onlar da hatırlatmak istemediler. Benim için Gökçe Hanım'ın masası eksik menüye giriyor. Bir de veririm, iki de veririm Gökçe Hanım'ın sofrasına. Eksik menü.
Ben istemiyorum ya. Ben devam etmek istemiyorum.
Yok yok olmaz, gel gel.
Ben devam etmeyeceğim, yok.
Gel gel.
Tamam. Cezası neyse ben razıyım. Ben devam etmeyeceğim.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi o da bir yarışmacı. 75.000 TL için geliyor ya, yani kimisi söylüyor, kimisi...
Strateji mi?
Hayır, ben devam etmek istemiyorum.
Hadi sakin olun lütfen.
Bak ben çatal da verdim herkese.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler nedir?
Rica ederim.
Çok
Ne kadar
Ne demek?
mersi.
kibarsın.
Aa lütfen üzülmesin.
Teşekkürler. Salatasından tadın.
Sakin olun. Biz
Madem
Aynen.
tadalım.
tatmamızı istiyor,
Aynen öyle.
Evet.
tadalım.
Siz tatlınıza geçin. Sakin olun. Olur mu?
Ne salatasıydı bu arada bu?
Buyurun. Yeşil salata rokalı cevizli.
Yeşil salata.
Bu kadar ağlayıp da eğer iyi bir puan alırsanız.
Ya kazanmak da var, kaybetmek de hiç önemli değil.
Bakın lütfen.
Lütfen üzme kendini.
Lütfen. Ben emeğime üzülüyorum şu anda. Lütfen.
Ben de emek verdim dün.
Tamam, şimdi ne olur artık
Tamam. Lütfen diyorum.
Benim de emeğimi hiçe
üzmeyelim ama.
Yani
Artık
saydınız.
yapmasam eksik menü olsa anlayacağım.
üzmeyelim.
Gökçe bir sakinleş.
Sizin zaten puanınız belli hanımefendi. Siz deminden beri söylüyorsunuz o olmamış, bu olmamış, şu olmamış.
Nar ekşisini basmıyorum.
Tamam, vermeyin. Ben istemiyorum bir şey sizden daha.
Vermeyeceğiz zaten hanımefendi, eksik bu.
Dur daha tatlını yiyeceğiz.
Tamam, vermeyin İsmet Bey, siz de vermeyin.
Gökçe Hanım salatasını unuttu diye çok abarttığını düşünüyorum. Ağlamasına, şov yapmasına gerek yoktu. Ya burası şov programı değil, yaparsın yemeğini unutmazsın. Geçersin karşıya. Keza Fatma Hanım'ın salatayı fark edip söylememesine de Bir şey bulmuyorum yani, haklı sonuçta burası bir yarışma.
Gökçe Hanım bir anda yıkıldı ve ağlamaya başladı. Çok üzücü bir durumdu. Yani sonuçta kazanabilirsin de kaybedebilirsin de. Bu bir oyun. Kaybetmeyi şu anda kesinlikle kabul edemeyen iki kişi var. Biri Fatma Hanım, biri de tabii Gökçe Hanım. İkisinin arasında çok kötü bir çekişme oldu ve birbirlerine karşı biraz da kırıcı oldular.
Yani bu hani yalvarması artık şey yaptım. Hani tamam getirin bir tadına bakalım bari, o kadar emek vermişsiniz dedim. Hani ağlamaya ne gerek var? Sonuçta hepimiz bir şeyleri unutabiliriz, olabilir. Ama bunu daha olgunlukla karşılamasını beklerdim açıkçası. Çünkü Nedim Bey'in de bu duygusallıktan etkileneceğini düşünüyorum.
Resmen Gökçe Hanım bize şov yaptı ağlamakla. Duygu sömürüsü, puanları alabilmek için. Ağladı, yırtındı, kendini parçaladı. Salatanı unuttum. Eksik menüye giriyor. Ne yapalım şimdi yani? Yarışmanın olmadığı bir formatta size senin salatanı alıp puan mı verelim?